Merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber bir mevzuyu tartışmam lazım. Çünkü başıma bir şeyler geldiğine ne açtık başımıza. Bu LOLLIPOP diye bir uygulama vardı ya birader. LOLLIPOP mu? Hani online eğitim için İngilizce öğrenmek için girdik de başımıza belalar geldi. Bir atletli dayı çıktı. Hatırlıyorsun değil mi o videoyu? Kim oğlum o? Ariana biri var arkanda. Ariana. Asikome yaklaşıyor. Polisi molisi arayın lan. Arayacağım da Amerika orası birader. Asikome. Kim oğlum bu? Bu saç ne lan? Bu dayı kim oğlum? Hayırdır lan dayı, ne bakıyorsun? Ananı satayım. Heh. Aynen o video birader. O atletli dayı herkese musallat olup indirmişti. Finalde bize de böyle bir jump scare vermişti. Böyle hıa diye bir saldırmıştı birader. Dedim herhalde alay ediyor. Omegle'deki dayılar gibi sandım. Ama öyle değilmiş. O sıra bilgisayar hacklendi. Ben hacklenden kısmı size gösteremedim. Çünkü benim IP'm vardı, şeyim vardı, oyun vardı, buyum vardı, bulunduğum adres vardı, her şey vardı. Onları gösteremedim. Şimdi buradaki mevzu gençler, atletli dayı bana musallat oldu. Ve bana mesaj attı. Şimdi siz de ona bakacağız. Bu arada abone olmayanlar varmış. Çok üzülürüm. Abone olmadan izleyenler varmış. Şu aşağıda abone ol butonu var ve de çan var. Abone ol butonuna basıp çana basıp bütün bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Video devam ediyor. Ah ulan ah. Bu atletli dayı geldi herhalde moruk. Amerika'dan buralara kadar geldi. Sen bu videonun devamında atletli dayıyı yakalamamı istiyorsan like'ı 15.000 yap. 10.000 yapın dedim. Yaptınız. 15.000'i de çok kolay yaparsınız diye düşünüyorum. Ve yorumlara bu atletli dayı kimdir? Bilenler varsa yazsın. Kendisini CJ mi sanıyor? Ne sanıyor lan? Benim bildiğim tek atletli vardır. O da CJ'dir moruk. Bir de Doblocu enişte vardır. Bu ikisinden başta atletli tanımam. Benim için atletliler onlardır. Şimdi gençler ben size bana atılan mesajları göstermek istiyorum. Ya o bile gençler Instagram'dan bana mesaj atıyor. Ama siz benim daha Kalfa Berke Instagram adresimi takip etmemişsiniz. Beni üzdünüz. Bak orayı takip et. Atletli dayı bile bizi takip ediyor. Şok oldum birader. Şimdi size göstereceğim. Bak fotoğraftaki o dayı hatırlıyorsan. Bak o dayı. Adı Atletli Dayı. Atletli Dayı. Berke senin için geliyorum. Bak gece 5'te atmış. Sen nasıl Lollipop'ta benimle alay edersin demiş. Bekle sen. Sen bekle. Herhalde translate'ten çeviriyor. Yani 2 gündür uçak yolculuğu yaptım. 2 gündür uçak yolculuğu yapıyormuş. Sonra araba kiraladım ve bulunduğun adrese doğru çok hızlı bir şekilde geliyorum. Buraya geliyor lan. Buraya geliyor. Şu an gündüz hava gençler.
Şimdi sen beni troll filan sanacaksın. Ama sen artık bunun ciddiyetine vermen lazım, varman lazım demek istemiş herhalde. Gece 3'te seni e-postana bir video attım. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. E-postama video mu geldi benim? İzle bakalım. Artık korkmanın zamanı geldi. Senin yüzünden Omegle'ye giremiyorum. Atletli dayı olarak kaldım. Alay etmenin sonucunu çok pis göreceksin. İnanmıyorsan git videoyu izle. Ne videosu oğlum? Ne videosu? Bu bana video mu atmış? Bir girip izleyelim arkadaşlar. Ben de sizle beraber göreceğim videoyu. Ha münasip o birader. Ben şoktayım şu an. Bu ne? Görüntü seni görmek isteyen içerikler koruma için bulanıklaştırılmış. Bakalım ne yollamış bize birader. İnşallah sıkıntılı bir şey değildir. <gasps> Ha münasip o birader. Bu arada telefonun camı mamı kırıldı gençler. Baksanıza sıkıntılı mevzuatları yapıyoruz ya. Koşarken ederken telefon cepten düştü, kırıldı. Ha münasip o birader. O dayı bu dayı. O da bir de kalp yollamış. Dur dur dur, kabul et. Dur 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 dur. Dayı hayırdır? Bize mi iş koydun? Bir de ismi de atletli dayı almış. Gençler ben bunun attığı videoya bakmam lazım. Bakalım ne yapmış birader. Ben bir tırstım. Durduruyorum burada. Ben bir tırstım. Bir şeyler dönüyor, ben anlayamadım. Şimdi gidelim bakalım. Bu arada gitmeden önce kap videoyu devam edeceğiz. Bir oyun var mobilde. Oynayın gençler. Silivri Kulübü bile var. <laughs> Çok garip bir şekilde. Evet var. Chucky Çakar'ın müziği var içinde. Chucky Çakar var. Dans ediyor böyle. Uzaylılar onu izliyor. Bir şeyler yapıyor. Araba yarışı oyunu falan da var. Bak şurada aşağı linkini koyacağım. 5 yıldız atıp Berke Kalfa'dan geldik yazarsanız çok mutlu olurum. Çok garip bir oyun moruk. Bir bakın yani. Şurada. Aşağıda linki var. Tekrardan videoya devam edelim. Gençler şu an beni görüyorsunuz. Şu arkada yatan var. Dağınık olabilir. Kusura bakmayın. Şu an bilgisayarın başına geldim ki attığı videoyu izlemek için. Harbiden video atmış manyak. Sizle beraber izleyeceğiz. Bakalım yorumlayacağız. Siz videoyu şurada göreceksiniz. Şurada videoyu göreceksiniz. Ben de şu yandan yorumlayacağım. Aga bu ne? Sesini kısalım. Bu ne oğlum? Burası neresi? Evi burası mı? Ha, harbi sıkıntı. Bu dayı bu işte. Atletli dayı bak bu. Ne yazıyor lan o? Instagram'a mı giriyor lan o? Harbiden girdi. Bana bakıyor. Aa, Chucky ile fotoğrafım. Aa, baba bakışlarına bak. Aa, bizim videoyu izliyor bak. İngilizceye çevrilmiş video ya. Altta başta bak.
Baba kendisine bakıyor, bak sinirlendi. Bu dayı kim oğlum? Hayırdır lan dayı, ne bakıyor? Bak yine korktum birader. Oğlum bu beni bulmaya geliyor ya. Ay! Evin adresini de buldu birader. Nereye gidiyor lan bu, benim evin orada değil ki. İstanbul doğru. Zincirlikuyu mu? Zincirlikuyu'da mezarlık yok mu abi? Harbiden beni gömecek herhalde bu. Ne yapıyor lan bu? Lan bari atletle gelmesin birader. CJ gibi gelecek şimdi bu. Aa, resme bakıyor. Ne yapıyor lan? Ekrana dokunuyor bu resme bakıp. Sapık dayı moruk bu. Bunda bir sıkıntı var ya. Oh. Videoyu benim için çekiyor şu an galiba. Baksana kameraya bakıyor. Arabaya bindi. Herhalde geldi gençler, havada aydınlandı gördüğünüz üzere. Ne oluyor lan? O benim resmim var arabanın yanında. Harbiden benim resmim var. Aa, Mino asikto hasikome birader koyata makato, ne oluyor lan? Yarra bandı harbiden birader, sıkıntıya geldik. Gençler ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Harbiden sıkıntıdayız şu an. Güzel bir like gelsin. Ben bu Omegle dayı ben de atlet diyeceğim birader. Ben de eskiden atlet yerdik de o zaman zayıftık. Yani gençtik, zayıftık, ergendik ama atletle gezerdik. CJ gibi. Şimdi ben de CJ gibi atletle gezmemi istiyorsanız, bu dayıyı yakalamamı istiyorsanız şu like 15.000 yapın. Hani atletle ezmeyelim, soğuk moruk hava ama şu dayıyı yakalamamız lazım. Atletli dayıyı yakalamamız lazım. Ulan düşünsene online eğitim yaparken bunun geldiğini böyle bir huha yaptığını filan. Hacı benim kalbim taşımıyor. Baksana. Ondan like'a abanın. Abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmayan çok kardeşimiz varmış. Çok üzülüyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu burada kapatıyorum gençler. Ben biraz soluklanacağım. Şurada kapıları falan kilitleyeceğim. Bu dayı geliyor buraya moruk. Resmini bile arabasına resmimi asmış birader. Arabada 5, evde 15 yapmasın yani çok. Bilmiyorum hacı, bilmiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.